Arkadaşlar merhaba, bugün çok mutluyum. İlk defa makarona meydan çekiyoruz biz. Yerimizde duralım da. Arkadaşlar ben size bir şey soracağım. Allah. Bu köpük ya da bu su ne işe yarayacak derseniz, sudan çok hoşlanır fırıldak ama köpükten hiç hoşlanmaz. Yani ilk önce onu köpüğe sokacağız, ondan sonra suya. O zaman hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım. Fırıldak. Şeyleri alırsanız çıkacağım. Ne oldu? Hayır, makarna meydan istemiyorum. Bak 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 bak. İstemiyorum. Hayır. Abla burada bir avlıyor gidiyor. Çok korkuyorum. Fırıldak sakin ol. Makarna meydanı çağıralım mı? Makarna. Tamam. Ne oldu? Yeni bir, evet anladım. Çok korkuyorum çok. Öbür fırıldak videosunu izledim. Çok korktum. Çok korktum arkadaşlar. Gözlerim biraz açılsın. İlk önce hangisine gideceğini biliyorsun. Hayır, köpük olmaz. Köpükten hiç hoşlanmam. Bundan çok hoşlanırım. Bundan hiç hoşlanmam. Bundan çok hoş. Bundan hiç. Bunlar. Karar veremedim. Ben seni atarım. Hayır. Yüzebiliyorsun burada. Bunu hiç unutma. Arkadaşlar. Fırıldak yüzüyor. Fırıldak bakıyor musun? Fırıldak gitmiş resmen arkadaşlar. Şu anda fırıldak gitmiş. Full. Fırıldak no. Fırıldak no. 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 Fırıldak no. Nereden tutup seni alacağım ya? Hiç köpeğe de elim değmesin. Çünkü videodan sonra arkadaşlar ben gezmeye gideceğim. Şimdi seni suya sokuyoruz. Su daha da iyi değil mi fırıldakçık? Evet, suda köpükler sana senden gider. Biraz daha yakın sen şurada. Of, bunda hep kalabilirim. En iyi şey sudur arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. <gasps> Ay, ne iyi bir şey bu ya. Çok iyi geldi şu da bana. Ay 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 ay. Ay ay ay.
Kurulanmak ister misin? Hem de ne? Oy, biraz üşüdüm. Kuruluyoruz. Fırıldama. Ay. İyi misin? İyiyiz. İyiyim. Ha, bir daha buna girebilir miyim? Bir şartla buna gireceksin. Hem de tek başına. Ama çok yüksek. Sana merdiven yaparız. Nasıl? Bir merdiven böyle. Bir merdiven. Bir tane daha lazım. O zaman biraz ufak yapacağız böyle. Ne yapacaksın ondan sonra onu kurtarmak için? Bir tane daha koyalım. Oo, olmadı. Merdiven deniyoruz. Merdiven nasıl olmayacak? Allah, havlu düştü. Havluyu almak için bir mola verelim. Çünkü havlu en önemli şey. Benim elimi görüyorsunuz değil mi? Havluyu aldım. Allah, havlu her zaman işe yarıyor. Hadi baksana, bir merdiven bile kurduk. Ne güzel bir merdivenmiş bu. Bir deniyorum, hop hop, Allah. Ay. <laughs> Oy. Haydi bismillah. Köpükler gitmeye başlamış. Bu da çok iyi. Çok iyi bir su gerçekten arkadaşlar. Ben bile olsam köpüklü su yapmayı hiç istemezdim. Beni niye batırıyorsun? Çünkü arkadaşlarımız ister belki. Hop. Hop. Oy. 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 Oy, elim, elim, elim. İyi misin? Çok köpüklü. Allah! Dökülüyor. Köpüklerin hepsini sen alıyorsun fırıldak. Seni nasıl alacağım? Buradan tutamıyorum. O zaman kulağından tutup kızı seni bu suya neden sokalım? Bu su da onlar gidiyor. Evet. Wow, o da su normal su olmaya başlamış. Al bakalım normal su oldu. Bu su çok iyi. Azıcık burada durmak ister misin? Evet. Aa, yarası yarası yarası. Lobo lobo lobo. Lobo lobo lobo. Benim ikizim yok. Öbürünün ikizi var. O yüzden çok iyi oldu. Ama annem de öldü. Çok iyi ama ya. Yine de çok iyi işte. Yani kızım. Aslında ben kızım. Ama böyle konuşuyorum. <laughs> Ben şuraya bir gireyim. Oy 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 ola ola. Siz de şunu merak ediyor musunuz arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum video izlediğim için. Makaron meydan var ya hani öbür. İşte onda fırıldak kız mı erkek mi çok merak ediyorum. Erkekse tabii öyle konuşabilir.
Ama kız. Çünkü bazı videolarda kız gibi konuşturabiliyor. Kurudum. Kurudum. Kurudum ben kurudum. Kurudum ya ya. Kurudum ya ya. Ya ya. Kurudum ya ya. Ola ya. Ola ya. Hoppa. Hop. Bir tane daha koyun. Bir tane daha çıkabilirim ben hemen. Atlayabilirim. Oy, hop. Ne ya? Hop. Atlaman için bir tane ödünç. Ha, teşekkürler. Bir tane daha koyun. Heh. Sadece şu kuyruğun asılı kalacak burada. Böyle. Çok korkuyorum. Al. Suya da düşmek istemiyorum şu anda arkadaşlar. Hiçbir yere düşmeyeceğim. Zaten başka bir makarona meydan mı bekliyor beni? Tamam. Bununla işimiz bitti. Başka bir makarona meydan neymiş? O da lütfen suyun içinde 30 saniye beklemekti. Lütfen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Ya beni kaldıramazsın hiç. Bütün köpükler kayboluyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu kısım, şu kısım çok güzel gerçekten de. Su. Şimdi seni kurulayalım. Çok iyi gelirdi. Şimdiki ne? En korktuğun şey ne? Ne yani? Anlamadım ben hiçbir şey. Yani. Arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? İşte arkadaşlar beni kurtarın lütfen, ne olduğunu hiç bilmiyorum. Çok da korkuyorum. Ama hiç korkmana gerek yok. Ne ki? Ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Ne? Ne olduğunu çok iyi biliyorsun Fırıldak. Ne? Ormana gideceksin. Ne ormanı? Arkadaşlar orman getireceğim. Ama ilk önce bunu biraz sulayalım. Hey, bütün köpükleri bana veremezsin böyle yaparak.
Su elimi direkt bandırdım arkadaşlar. <gasps> Su lazım. Acilen su. Gerçekten elimi bandırmak hiç istemiyordum. Sizin için yaptım arkadaşlar. Elim battı. Anneme ne diyeceğim? Ayağa kalktım arkadaşlar. Anneme ne diyeceğim? Ben şimdi. Annem annem annem. Şimdi her taraf ıslandı. Annem annem annem. Dondu ellerim. Aslında ılıkmış su. Ben niye öyle diyorum? Anam anam anam. Annem şimdi bana ne diyecek? Anam anam anam. Güzel anam. Uydurdum ben bu şarkıyı. Anam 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 anam. Onu kenara çekelim. Şimdi fırıldağımızı alalım. Anam anam anam. Suyun içinde azıcık ovalayıp havluyla kurulayalım. Anam anam anam. Biz de çok ne olduğunu çok iyi gördük arkadaşlar. Anam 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 da biz diyoruz. Annemiz bize ne diyecek? Arkadaşımızı öldürdük desek ne der acaba? Bittik biz arkadaşlar. Fırıldak iyi misin? Hiç iyi değilim. Kuşuma seni göstereyim mi? Hayır. Arkadaşlar şimdi alıyorum kamerayı buradan. Şimdi fırıldağı gördünüz mü? Oh. Kameram nerede? Ha, biraz uzaklaştırsam gördünüz değil mi? Heh. Şimdik görüyorsunuz değil mi? İyi. Fırıldak. Gidiyoruz. Kuşumu da göstereyim. Gördünüz mü? Sarı sarı. Tamam. Fırıldağı gördünüz mü? Manca yem olacağı için. Aa, aa, kulağım, kulağım, kulağım. Kulağım. Görüşürüz arkadaşlar.